Of aman tanrım. Nasıl, nasıl bir değişim?
Mükemmel olmuş. Sonuç gayet mükemmel.
İhsan ama de bakar mısın eski haline?
Hayır, hayır, gayet güzel.
Sonuç mükemmel ama ilk hali gerçekten çok doğru bir kararla bu diş estetiğini yaptırmış.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Yani bunu yaptırması şartmış. Bu kadar.
Bence ilk önce ortodontik tedavi yapılmış, diş dizileri yerine getirilmiş. Ondan sonra da lamineler var.
Yani ortodonti, ortodonti yapılsın ve yapılmasın. Bu tedavinin yapılması gerekli mi? Evet.
Tabii ki gerekli.
Evet.
Ama aşamalar o şey.
Başından sonuna kadar doğru bir karar.
Çok çok Tom, seni çok tebrik ediyorum.
Evet.
Çok doğru bir karar.
Tebrik ederim.
Huu. Bakar mısın nasıl bir değişim? Burada da küçücük dişler ve diş eti seviyelerini görüyor musun?
Yani bambaşka, sanki bambaşka bir insan oluşmuş.
Diş eti seviyeleri çok aşağıdaymış.
Evet, evet.
Evet. Gingivoplasti yapılmış burada. Diş eti seviyeleri yukarıya alınmış. Böylece diş boyları uzatılmış.
Ama ben şunu tüm samimiyetimle söyleyeyim. Yapılmadan önceki güzelliği daha güzel kızcağız.
Ama orada biraz olgun canım, yani ileriki yaşları bence bu.
Hayır, hayır, hayır. Ya bence çok büyük yaş farkı yok.
Ki.
Yani ben bir erkek gözüyle bunu söylüyorum.
Evet evet.
Artık gerisi sizin düşünceniz.
Gingivektomi artı beyazlatma yapılmış ve diş boyları güzelce uzatılmış ve süper bir gülüş elde edilmiş.
Evet, evet. O konuda, o konuda hemfikiriz.
Sıradaki sı Aa canım benim.
Aa.
Ama çok güzel gülüyor gözleri değil mi?
Zaten yakışıklı adam.
Bakar mısın? Yani evet, evet, evet.
Yani bunun diş tedavisi yaptırıp yaptırmamasının hiçbir önemi yok bana göre.
Diş renkleri oldukça koyuymuş. Bleaching dediğimiz beyazlatma yapılmış burada.
Ya bu kadar diş yaptırırken zaten beyaz olması lazım hayatım.
Ve canım ama ten rengi yani daha da evet beyazlık yapılır ama yani doğallık da önemli ama doğal olmuş gerçekten.
Allah Allah. Olmaz ki böyle yani. Değil mi? Evet, evet. Gayet, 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 gayet güzel.
Tebrik ediyorum teşhisinden dolayı.
Gayet güzel.
Çok güzel. Bakalım sırada kim var? <gasps> Bu tamamen porselenler, lamineler olduğu gibi protetik tedavi yapılmış.
Bu kız şu ana kadar gördüğüm en güzel doğal bir diş yapısı.
Doğal olmuş.
Onu bırak, zaten güzelliği ön planda kızcağızın.
Evet evet. Dizisi düzgün olduğu için direkt porselen lamineler yapılabilmiş ve çok da doğal olmuş, güzel olmuş.
Evet, biraz da sizi andırıyor.
Aa, teşekkür ederim canım benim.
<laughs> Aa.
Oo, Ronaldo, sen neymişsin? Toplara vurmaktan dişlerini ihmal etmiş bence.
Yani çok büyük bir değişiklik görünmüyor.
Nasıl İhsan?
Ama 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 ya hayır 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 hayır.
Rica ederim, hayır, hiç kabul etmiyorum öyle bir şey.
Ya zaten adam yakışıklı adam, Allah Allah aşkına yani yapma bu kadar ya.
Yani yüz seksen derece, yüz seksen derece değişmiş. Hayır, hayır.
Hayır, yüz seksen derece deme. Yani seksen derece doksan derece olabilir ama yüz seksen olamaz.
Bakar mısın? Çene arkı, çene arkı genişlemiş, diziler düzelmiş, diş boyları büyümüş ve protetik tedavilerle süper.
Zaten Ronaldo'yu Ronaldo'yu futbolcu olarak değil insan olarak seviyoruz.
Ah, ayrı mesela biz şu anda dişli.
Yani dişlerinin bu doğallığı daha da güzel olmuş.
Dişlerine bakıyoruz.
Evet.
Güzel güzel bir tedavi bakalım.
Gayet güzel.
Ah Tarkan.
Aa.
Canım çok severim kendisini.
Tarkan, Türkiye'nin değil dünyanın en iyi sanatçılarından bir tanesidir bize göre.
Tarkan. Dünya starı.
Ki gerçekten dişleri zaten güzelmiş.
Diş.
Sadece ufak tefek nüans değişiklikleriyle çok güzel olmuş.
Ama dişlerin arasındaki o diastema dediğimiz boşlukları çok güzel kapatmışlar. Önce bence ortodontik tedaviyle dişler olmaları gereken yere alınmış. Arkasından da porselen lamineler yapılmış.
Yani bu, bu, bu tedavi yaparken ortodonti şart değil.
Ve beyazlatma da yapılmış.
Bakın, ortodonti şart değil.
Ama ortodonti yapılırsa çok daha iyi olur.
Yani yapılırsa daha güzel sonuç alabiliriz ama Tarkan zaten çene yapısı, gözleri, duruşuyla gayet güzel.
Tabii. Ama bakar mısın bu gülüşündeki karanlık üçgenleri görüyor musun yanlardaki? Bunlar tamamen arkın darlığından oluyor.
Ama o zaman o zaman sakalı yok hayatım bak.
Hayır, alakası yok.
Hayır, hayır. Dişler yapıldıktan sonra birazcık da sakal bırakmış.
Dişler dışarı, aksı genişlemiş, dişler dışarıya alınmış ve üstleri laminelerle kaplanınca mükemmel bir iş çıkmış.
Daha güzel olmuş. Evet, evet. Ya, çok güzel, çok güzel. Eline sağlık yapan arkadaşlarım. Senin de tabii. <laughs>